Yeni Fırat Eğitim Kurumlarından herkese merhaba. Bu videomuzda ehliyet devlet harcının nasıl yatırılacağını anlatacağız. İlk yapmanız gereken kartsız işlemler butonuna basıyoruz arkadaşlar. Devamında ödeme işlemleri, bir sonraki sayfada da arkadaşlar vergi ve resmi kurumlar butonuna basıyoruz. Sürücü belgesi kimlik yenileme butonuna bastıktan sonra arkadaşlar karşımıza çıkan yeni sayfada sürücü belgesi işlemlerini butonuna basıyoruz. İlk başvuru ve sınıf ekleme butonuna bastıktan sonra TC kimlik numaranızı giriyorsunuz. Girdikten sonra giriş tuşuna basıp A sınıfı, B sınıfı ya da arkadaşlar C, C, D, D1 sınıfı sürücü belgesini harcını yatırmak istiyorsanız da diğer sürücü belgesi butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra devam tuşuna basıp ücretinizi yatırıyorsunuz. Ücretinizi yatırdıktan sonra giriş tuşuna basıp arkadaşlar işleminizi tamamlıyorsunuz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.